Efendim müdürüm.
Gönderdiğin o şey boş çıktı. Bir şey yok içinde.
Nasıl olur?
Sana sormalı. Ama silinmişse eğer geri getirilebilirmiş. Teknikten bir arkadaş ilgileniyor. Bir gelişme olursa haberdar olacaksın.
Yusuf müdürüm nasıl? Bir haber var mı? Durumu iyi mi? Alo müdürüm.
Günaydın abi. Hayırdır?
Var mı bir sıkıntı? Nasıl annem?
Yok abi bir sıkıntı. Füsun abla da iyi çok şükür. Kontrol bende yani.
İyi.
Geç.
Anne.
Sarp. Ne oldu yüzüne oğlum?
Yok yok, önemli bir şey değil. Geç otur, geç otur.
Ne oldu böyle?
Anneciğim görünmez kaza. Abartılacak bir şey yok. Ne var ne yok. İyi misin? Halini hatırını sormaya geldim.
Ben iyiyim de esas sende ne var?
Melek. Bizim eve gelip gitti diye Celal'le arası açılmış.
Of Celal, of Celal. Yoksa o mu yaptı bunu?
Ya yok anne, abartma.
Ya bu kebapçının da ne kıymetli kızı varmış be. Abi Allah aşkına senden iyisini mi bulacak?
Oğlum bir dur sen de. Bir dur.
Peki abi.
Ne olacaktı ki zaten? Sonu düşünmeden bir iş yaptım ben. Olmaz bu iş oğlum. Olmaz.
Anne bir şey olduğu yok, başlama şimdi.
Sarp'cığım görmüyor muyum ben? Tatlı kız tamam, iyi kız. Bize de çok yardım etti. Ama sonuçta Celal'in kızı bu. Bizim onlarla ne işimiz olabilir?
Anne.
Bak oğlum. Celal ikinizi öğrenirse ne olur biliyor musun? Kızın bu eve gelmesine ne kadar sinirlenmiş. Bir de ikinizi öğrense neler yapmaz bu adam. Neden daha önce düşünemedim ben bunu?
Anne.
En iyisi ondan uzak dur.
Ne kendini yak ne onu yak. Celal bir de bu kaçırılma işinde onun yardım ettiğini öğrenirse. Eyvah ki ne eyvah.
Anne ben de buraya bunu söylemeye geldim zaten. Görüşme o kızla.
İsabet olmuş o zaman.
Abi. Abi dursana 2 dakika, bir şey diyeceğim.
Ha ne oldu?
Ya abi sen Melek ablayı bırak ya. Vallahi bak. Sonra Celal başınıza bela olacak. Füsun abla haklı.